Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Yani şimdi bugünkü videomda benim yılanım var. Biliyorsunuz, önceki videomda gördünüz. İşte arkadaşlar, o yılan nasıl beslenir söz konusu çıktı. Siz demişsiniz ki küçük bir tane şişede böyle yani tutulmaz. Ben şişede tutmuyorum arkadaşlar. Eskiden bir tane akvaryumum vardı balıklar için. Balık besliyordum çünkü eskiden. Şimdi o balıkları böyle saldım göle dedim. Yani yılan bulacağım, yılan besleyeceğim dedim. Bugün de size göstereceğim nasıl yılan terraryumu yapılır. Şimdi bir liste yapalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben yazdım ne lazım. Toprak, yeşillik, balık gölü yani yoğurt kabının içinde bir tane yani su dolduracaksınız, balıklar koyacaksınız. Sonra hava motoru ki balıklar hava alsın diye. Ve eski dal. Arkadaşlar eski dal çok önemli. O kadar önemli ki yani şöyle diyeyim. İnsan yemeksiz yaşayabilir mi? Hayır. O yüzden yani dal içinde yılan da saklanması gerekiyor. O yüzden dal koyuyoruz. Toprak etrafına, yeşillik bir kenara. Balık gölü yani bir tarafa koyarsanız yoğurt kabını, toprakları da yana doldurursanız güzel olur. Ve eski dal da çimenlerin içine. Şimdi bu hazırlanmış son hali. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu da benim dediğim gibi eski dal. Hemen şuraya koyursanız olur. Ve göl dediğim yani bunun gibi. Sonra hava motoru dediğim şunun gibi. Bu da böyle küçük küçük baloncuklar koyacak ki hava alsın. Arkadaşlar su çok kirli çünkü benim aldığım balık kirli bir yerde yaşıyor. Yani başka balık yok. Ben ne yapayım? Şimdi arkadaşlar burada da işte dediğim gibi çimler var. Yani çimleri böyle çekiç gibi böyle kazabilirsiniz altından çıkarıp koyup. Ben vallahi öyle yaptım. Sonra yanlarına toprak koydum böyle. Yılan da suyun içinde dolaşıyor şimdi. Bunun adı Natrix Natrix. Su yılanı, çayır yılanı olarak da biliniyor. Ve arkadaşlar böyle görebilirsiniz yılanımızı. Yani suyu bıraksam suyu çok seviyor. Ve şu balıkları falan yiyor. Şurayı çok seviyor mesela. Hani bıraktım. Şurada geziniyor. Yani bu çimlik tarafı çok seviyorlar. Yani mutlaka çim olması gerekiyor ve bu odun. Tabi balık gölü koymanıza gerek yok ama yani semender koyabilirsiniz. Yiyor. Tabi semender koymak istemezsiniz ama yani semender koyun, yiyor. Kurbağa yiyor ve şu balıkları falan yiyor.